Dostlar, ben Kaya, İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da kaya mezarları, nekropoller var. Nekropoller bölgesinde burada tabi zenginlerin, soyluların kalmış olduğu, yatmış olduğu mezarlar var. Burada sağ olsun Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ndeki görevli arkadaşlar bizlere yardımcı oluyorlar. Ayrıca sizler de Şanlıurfa'ya geldiğinizde Balıklıgöl Platosu'nun hemen şöyle bir yüz elli iki yüz metre uzağında bulunan bu bölgeye geldiğinizde yetkililer sizlere de yardımcı olacaklar. Ben birkaç parça kısa bölümler paylaşacağım. Detayları daha sonra farklı bir belgeselde sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet.
Ee, bu,
Mesela bu taban mozaiği dedi buradan mı çıkmış?
bu kopyası orijinali müzede, şurada kenarda da zaten mozaik harcı, mozaik teserruları görülebiliyor.
He.
bin dokuz yüz doksan beş yılında bu kaya mezar mozaiği e, müzeye taşındı. Bu kopyası.
Kopyası. Bu bizim karşıdaki müze değil mi?
E, Arkeoloji Müzesi.
Arkeoloji müzesi. Yani bu taraftaki yine aynı.
Evet. Yanında tavus kuşu.
Ha, şuradaki kabartma. Bu neyi gösteriyor? Mesela buradaki soylu bir insanın kaldığını mı gösteriyor?
Aslında tavus kuşu birçok farklı mitolojide de karşımıza çıkıyor.
Mitolojide evet.
Tanrıça Hera'nın kutsal hayvanı Yezdilik'te meleke tavus olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Kitabı ele geçmediği için hangi dinle ya da hangi mitolojiyle ilgili bağlantılı onu bilmiyoruz.
İlintili olduğunu bilemiyoruz.
İçerisinde yer alan yüksek kabartma yer alıyor.
Bunlar daha önce burada yaşayan insanların atıyorum mutfaktır, depolama alanı olarak kullanılmıştı değil mi?
Ee, şimdi ilk yapım aşaması kaya mezar örnekleri, sonrasında daha çok ahır, kiler faaliyetlerine maruz kalıyor.
Yıkılmadan önce. Evet.
Ee, bu süre zarfınca kaya mezar odaları tahrip ediliyor maalesef.
Evet.
Bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde tahribat söz konusu. Ee,
Peki hiç e, gün yüzüne çıkmamış olan, bu kazılarla çıkmış olanlar var mı?
var. Onlar da aşağı kattaki mezar örnekleri.
Aşağı kat.
Şurada
Bak mesela şurada bayağı. Bu da mezar olarak kullanılmış değil mi burası?
bu da mezar odası. Sütunlu bir cephe oluşturacak şekilde yüksek kabartma yer alıyor.
Sütunlu, evet.
At, insan, yılan ve balık karışımı dediğimiz iki tane kentaurus kabartması.
Evet.
Sağdaki daha net. E, atın e, ayakları, insan gövdesi, kolları, başı.
Evet.
E, yılan gövdesi, en sonunda da e, balık kuyruğu şeklinde devam eden bir kabartma görebiliyoruz.
Net bir şekilde görünüyor ya.
İkiz kardeşler olarak biliniyor. İki tane kentaurus. Buna yakın bir mozaik örneği de var. Çok yakın benziyor aslında.
Evet.
Tabii yaklaşık iki bin yıllık kaya mezar örnekleri bunlar.
Tabii ister istemez bozulmalar söz konusu olmuş.
Şurada da kılıç tutan asker kabartması yer alıyor.
Bir alan oluşturdu.
Evet.
Kaya mezar odası aslında bu da.
Bu da sinevizyon odasına dönüştürmüş. Burada herhangi bir kabartma falan yok.
Ee, en arkasında sütunlu cephe yer alıyor ama mecbur. En uygun mezar örneği bu.
Mecbur tabii burası. Evet.
İşlerimiz söz konusuydu. Şu anda günde ortalama yüz diyebiliriz.
Evet.
Ama hafta sonları normalde en fazla kalabalık olduğu günlerde e, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli ziyaretçi falan bulabiliyoruz.
Tabii.
Şu anda sıkıntı biraz. yirmi yirmi iki metre derinde olmuş kaya mezar odası.
Bu da tabii ayrı bir... Tabii mezarları şuraya, şey, cenazeleri buraya gömüyorlar.
Evet.
Bunlar da tabii daha önce ahır olarak kullanılmış.
Evet.
Yani sonradan kazıyla çıkmamış bunlar da. Önü açık.
Kullanabilirsiniz.
Evet.
Bu da iki odalı bir mezar örneğimiz aslında.
Evet. Bir odası bura oluyor, bir oda. Ha, şurası.
Şurası devamında ikinci oda.
Devamı. Burada herhangi bir figür yok değil mi abi?
Yok, sadece sütun başlıkları yer alıyor.
Evet.
Üçgen ve kemerli nişleri yer alıyor. Arka söylüyorum. Bir mezar örneğiydi.
İhtişamlı. Yine soylu bir aile kalıyormuş burada. Şöyle geç. Bu lahit şey orijinal.
Orijinal.
Bunun içinden mi kemik çıktı?
Yani normalde e, heykeli mezar örneğinde bir de buradakilerinde çıktı. E, bazı e, ölü yataklarında mesela bir tanesi de on yedi tane insana iskelet ele geçti. Bu da çoklu gömmeye de aynı zamanda örnek.
Hmm. Çoklu gömmeye dair örnekler. Bu da ayrı bir oda mı?
E, bu da farklı bir kaya mezar örneği. O da lahit mezarın kendisi yine orijinal olduğu gibi yerinde sergileniyor. Yalnız defineci tahribat yer alıyor.
Taribat. Buraya daha önce girilmiş o zaman. Yani o taraftan mı girmişler acaba?
Evet. E, buradan ya da diğer taraftan ama burası da delik olduğuna göre muhtemelen buradan girdiklerini düşünüyorum.
Peki burayı patlatmışlar.
Şu arka taraf.
E, o da e, bir aile mezarı nasıl idi? E, Roma döneminde iki farklı ölü gömme geleneği var.
Evet.
İnhumasyon ve kremasyon. Bunlar iskeletli inhumasyon örnek. E, bu şekilde ölüler ölü hediyeleriyle birlikte gömülüyor. E,
Yani e, şeyleriyle, özel eşyalarıyla birlikte mi?
genellikle özel eşyalarla günübirlik kullanmış olduğu takı aksesuarı, bilezik, küpe, kolye e, ve mezarı yanı başına e, dostları, arkadaşları, aileleri ve akrabaları tarafından işte gözyaşı şişesi, kandil örnekleri, idol figürün heykeli falan bırakılabiliyor.
Hmm. O gözyaşı şeyi mi? E,
Ee, yok, onlar genellikle içki kadehleri ya da e, günübirlik kullanım araç gereçleri.
kullandıkları aletler.
Gözyaşı şişesi onun biraz daha da yakınında bulunuyor. Biraz daha küçük, parmak büyüklüğünde falan oluyor.
Evet. Ondaki o gözyaşı şişesini koyma sebebi nedir abi?
E, gözyaşı şişesi aslında arkeolojide e, şey olarak kullanılıyor. Savaşa giden eşinin e, gelene kadar e, akıtılan gözyaşları o şişeye konuluyor.
Evet.
Ya da olarak karşımıza çıkıyor. Diğerinin de kolları bu şekilde kırık. Yaklaşık yüz seksen beş santim yüksekliğindeki heykel örnekleri.
Yüksekliğinde.
Yaptıklarını düşünüyoruz.
Evet.
Şurada ortadaki kaya mezar örneğinde iki kapılı e, mezar örneği. Dikdörtgen bazalt taşından kapı, devamında silindir taş kapı görülebiliyor. Bu da mezarı korumak amacıyla karşımıza çıkıyor. Mezarın tam ortasında bir daire içerisinde yerleştirilmiş Jesus Christ ya da İsa Christ'in dediğimiz bezeme yer alıyor.
Evet.
Bu da e, Hazreti İsa'ya atfen yapılmış bir e, bezeme. Şurada da Süryanice ve Latince çift dilli bir kitabı örneği yer alıyor. Bunlara e, tabula ansata diyoruz.
Bu kitabeler buraya mı ait?
Buraya ait, yani muhtemelen ortadaki mezardan düştüğünü biz tahmin ediyoruz.
Üstten.
E, aynı hizaya tekabül ediyor. Bir de boyut olarak da tam buraya sığabilecek şekilde konumlandırılmış.
Evet.
Yalnız tam olarak nereye ait olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Tamam, orijinal olduğu gibi yerinde sergileniyor.
Evet, taş kapı, evet.
Yaklaşık yüz yetmiş santim yüksekliğinde kırk santim genişliğinde olan bir e,
Bunun kafa...
olduğu gibi aslında kopyası yapıldı bu şekilde.
Hmm. Bu silindir daha sonra mı açıldı yoksa açık mıydı? Acaba kazılar sırasında.
Vallahi kaz sırasında bulunmadığım için yalnız defineciler tarafından tahrip edilmişti.
Tabii. Edilmiş.
Çünkü e, pişmiş toprak eser örnekleri ele geçti. Onun dışında metal obje ele geçmedi.
Alınmış.
Muhtemelen alabildiklerini almışlar neyse.
Evet.